Merhaba, şu anda Kiraz'dayız. Kiraz'da çocukluk hayalim olan bir film çekmek. Dilerim ki olur. Bu filmi çekerken yapım aşamasında belgeselini planlıyoruz. Bunun için birçok yerle görüşmeler yaptık. Dilerim ki olumlu sonuçlar verir ve bu proje gerçekleşir. Şu an çevremizde çok yoğun korona, deprem, olumsuzluklar var. Bu olumsuzluklardan biraz sıyrılıp farklı konuları düşünerek, kurallara uyarak ruhumuzu dinlendirmek ve ruhsal açıdan da iyi gelecek biraz farklı bir işe kanalize olmak bugünlerde. Ruhumuz iyi olursa sağlığımız da çok iyi olur diye düşünüyoruz. O yüzden bu projeye başladık. Dilerim ki en kısa zamanda yaparız. Oyuncularımız da kendi ilçemizden olacak. Senaryoyu da burada oluşturmuştuk zaten. En kısa zamanda çekip keşke korona olmasa da hep beraber şu parkta oturup izleyip güzel bir akşam yaşayabilsek diye ümit ediyorum. Dilerim ki ilkbaharda bu günleri yaşarız diyorum. Herkese güzel günler diliyorum.